Bismillahirrahmanirrahim. Müşahidin asselamu ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümde Diyanet İşleri Başkanı Dr. Ali Erbaş'ın okuduğu pek önemli hutbeyi ele aldık. Hutbenin özeti, Türk halkının cuma namazını kılabilmesi için cuma gününün tüm Türkiye'de resmi tatil olması. Şu anda okullarda öğrencilerin cuma namazı kılmaları yasak. Öğrenci haklarına saldırılıyor. Halkın Müslüman olmasına rağmen ne diyebiliriz ki Abdülhamid'in devrilmesinden bu yana Türkiye'de hala masonluk hüküm sürüyor. Buna en büyük delilse halkın %99'u Müslüman olmasına rağmen cuma namazı kılınması yasak. Çalışanların iş yerlerinde vesaire yemek molasında namaz kılabilir o da bazı sektörler için mümkün ama bazıları bunu da kabul etmiyor. Sanki Fransa'dasın. Fransa'da Müslümanların haklarını istiyorsun. İngiltere'de Hristiyan şirketlerin Hristiyan hükümetlere Müslümanların namaz kılmalarına izin verilmesin demek gibi bir şey. Bir düşünün, Abdülhamid'e darbe yapıldığından şimdiye kadar masonlar o günden bugüne kadar Türkiye'yi yönetiyor. Bunun delili Hristiyan tatili Pazar günü. Yahudi tatili de Cumartesi günüdür. Türkiye'nin dini Hristiyanlık ya da Yahudilik mi? Yani Türk halkı Hristiyan ya da Yahudi mi? Fakat sıra Müslümanlara özgü olan cuma gününe gelince, ey Müslümanlar memlekette size yer yok deniyor adeta. Böylece anayasa çiğneniyor, halk çiğneniyor ve küçümseniyor. Türk milleti kendi ülkesinde zulme ve baskıya uğruyor. Bu halkın itibarının verilmesinin, Sultan Abdülhamid'in itibarının verilmesi ve Türkiye'nin Türk halkının olduğunun ispatının bir parçası olarak cuma gününün resmi tatil olması gerekir. Bu da Türkiye halkının Türkiye'de bağımsız olduğunu gösterecek ve Türkiye'ye egemen olduğunu gösterecektir. Artı dinli olarak İslam'a gereken saygınlığı göstermiş olacak. Yoksa böyle masonlara saygı göstermiş olur. Arkadaşlar, Doktor Ali Erbaş'ın öpücüğü hak eden çok önemli hutbesini gelin hep birlikte dinleyelim. Aziz Müslümanlar, hutbeme başlarken okuduğu mayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler, cuma günü namaza çağrıldığınızda Allah'ı zikretmeye koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Bu ayeti kerimeden de anlaşılacağı üzere kendilerine cuma namazı farz olan kimselerin ezanı Muhammedi okunduktan sonra yaptıkları alışveriş ve elde ettikleri kazanç helal değildir. Bugün bu önemli vazifemiz bütün işlerimizi bir tarafa bırakarak cuma namazı için işte camilerde buluştuk. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz bir hadislerinde her kim önemsemeyerek Cuma namazını üç defa terk ederse o kimsenin kalbi mühürlenir. Bu kadar önemli hutbe bugün 90 bin camimizde Müslüman kardeşlerimize bunu yeniden hatırlatıyoruz. Zaman zaman hatırlatmaya devam edeceğiz inşallah. Çünkü Cuma namazı haftada bir gelen ve müminlerin üzerine doğan en hayırlı gün ve o günün cuma namazı müminler için en büyük ibadetlerden birisi. İşte Rabbimizin bu ilahi hitabına kulak vererek cuma namazını birbirimize hatırlatalım. Cuma namazı unutulur mu? Ama insan bu ya nisyan ile malüldür. Unutmakla malüldür. Onun için gençlerimizi, çocuklarımızı sevgiyle muhabbetle güzel bir üslupla sevdirerek nefret ettirmeyerek camiye teşvik edelim. Çalışanlarımızın ve öğrenci kardeşlerimizin en önemli farz olan ibadetlerinden birisi olan cuma namazını eda edebilmelerine yardımcı olalım, imkan hazırlayalım, fırsat verelim. İşverenlerimiz için sesleniyorum. İş yerlerimizdeki mesai saatlerini ve idarecilerimize sesleniyorum. Okullarımızdaki ders programlarını cuma namazı kılmak isteyen öğrencilerimiz, cuma namazı kılmak isteyen işçilerimiz için cuma namazının vaktine göre düzenleyelim. Unutmayalım ki ibadet özgürlüğü ve hele bu cuma namazı ise ibadet özgürlüğü ve insan haklarına riayet bunu gerektirir. Bu hususta hassas davranalım. Yetkili konumda olan herkes aziz kardeşlerim cuma namazını iyi değerlendirsin. Cuma namazı ile ilgili bu hassasiyetimizi Hiçbir zaman bu hassasiyetimizi kaybetmeyelim. Tabii böyle bir şey olursa hükümet ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma gününün resmi tatili olduğuna karar verirse, Doktor Ali Erbaş'a ölümden sonra kendisi için devam eden bir sadaka olur. Çünkü harika bir teklif yaptı. Vallahi ben de bununla ilgili bir video çekmeyi düşünüyordum. Çekindim ama kendisi beni hayırda geçti. Burada önemli olan iyiliğe davettir. Bunu yapmaktır. Ve her çocuk cuma namazından mahrum. Okullardaki her öğrenci milyonlarca öğrenci mahkum. Beyler yaklaşık 15 milyon Müslüman öğrenciden bahsediyorum burada size. Bu onları cuma namazından mahrum edenin boynundaki bir günahtır. Bir mesajı Erdoğan'a, diğer mesajı da Doktor Ali Erbaş'a söylüyorum. Öldüğünüzde yüce Allah sizi hesaba çekecek. Bunu size soracaktır. Devlet dairelerinde namaz kılmalarını neden engellediniz? Hükümetin devlet daireleri, okullar ve üniversiteler üzerinde inisiyatifi vardır. Bu öğrenciler cuma namazlarını kılmaları için izin verilirse, cuma namazı kılmaları için ailelerine dönebilmeleri için Anadolu'ya dönecekler. Anadolu İslam'ın kalbidir. Anadolu Türkiye gücünün kaynağıdır. Anadolu değerlerin ve ahlakın kaynağıdır. Anadolu yiğitliğin ve cesaretin yurdudur. Böylece çocuk ailesinin aşiretinin yanına döner ve onlarla cuma namazı kılar. Aşiret Türkiye'de ihya edilmelidir. Aşiretin yok olması Türklerin de yok olmasına neden oldu. La havle ve la kuvvete illa billah. 1400 yıl kabile sisteminde yaşadık biz. Cenab-ı Hak Kur'an'da buyuruyor ki sizi kavimler ve kabileler kıldı. Bugün soy isim kanunuyla kabileyi yok ettiler. Ailelere saldırdılar, evlenmeyi yasakladılar. Bu konulara girmek istemiyorum, evet ama bu durumu desteklememiz gerekmektedir. Bugün Cuma gününü tatil ederlerse, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisi için mezarında devam eden bir hayır işlemiş olacak inşallah. Milyonlarca insan namaz kılacak. Bugün Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan bu kararı almazsa eğer, Kendisi güçlü bir insan gelecek. Cumhurbaşkanının Erdoğan gibi güçlü olacağını kim garanti eder? Yani Cenab-ı Hak Erdoğan'dan ve Doktor Ali Erbaş'tan hesap soracaktır. Evet. Ve Cuma'yı tatil yaptıkları için mükafatlarını alacaklar. Güçleri yettiği halde Cuma gününü olduğu gibi bıraktıkları için Allah onları azap edecektir. Bu sadakayı cariyedir ve en önemli kararlardan biri Ayasofya'nın namazı açılması kararı gibi çok önemli bir karardır. Hatta bu daha önemli ve daha büyüktür ve komünistlere bakın. Halkın milyon ya da binde biri olmamalarına rağmen saldırıyorlar. Bakın, görüyorsunuz. Doktor Ali Erbaş'ın laikliğe aykırı davrandığını açıklıyorlar. Tercümesi şöyle. HKP'den Diyanet'in hutbesine suç duyurusu. Ali Erbaş hakkında suç duyurusunda bulunduklarını belirtti. Evet, haberde bunlar yazıyor. Bakın komünistler Rusya'da 20 milyon ve Çin'de 100 milyon insanı öldürdüler. Bunlar az sayılar değil. Ve bunlar insan, buna rağmen hala insan haklarından söz ediyorlar. Layıklığa baktığımızda, layıklık kitabında Cuma günü tatilin yasak olduğuna dair hiçbir ibare geçmiyor. Zaten Türkiye'de de layıklık yok. Türkiye'de İslam'a karşı saldırı var. Layıklıklı olması gereken devletin halkın dinine karışmamasıdır. Böyle olmalıdır. Cuma namazını kılmak halkın hakkıdır. Hükümet nasıl insanları Cuma'ya gitmekten alıkoyuyor? Okullar nasıl öğrencileri Cuma'ya gitmekten alıkoyabiliyorlar bir Müslüman ülkede? Aynı zamanda Yahudiler için Cumartesi ve Hristiyanlar için Pazar günü tatil yapılabiliyor. Müslümanlar içinse hayır olmaz. Öyleyse bu masonlar tüm açıklığıyla sadece Müslümanlara karşı tavır içinde. Layıklık nerede? Tamamen Müslümanlara karşı taassup içindeler. Masonlar ne yapar? En sonunda şeytana tapar. Masonlar diğer yabancılardan daha çok Müslümanlardan nefret ediyor. Sorumuzsa, Cuma günü tatil olmaz diyen bu layıklığın kitabı nerede? Layıklığın kitabını yazan kişi nerede? Yani, İşleri Başkanlığı 24. maddeyi uyguluyor. Bakın, işte hükümet de bu maddeyi uyguluyor. Herkes düşünce, vicdan ve din özgürlüğü hakkına sahiptir. Bu hak, kendi tercih ile bir dini kabul etme veya bir inanca sahip olma özgürlüğüdür. Burada özgürlüğe karşı bir saldırı var mı? Türk halkının din özgürlüğüne karşı bir saldırı var. Namazdan alıkonuluyor. Bu insanları namaz vaktinde ders, üniversitelerde ve iş için zorlama var. Bunlar var. Bu nasıl bir şey? Aslında cuma gününün tatil olması için izin verilmeli. Bu kişisel din özgürlüğüdür. Cuma ve cumartesi günleri tatil olmalı. Yahudiler ve Müslümanlar tatil yapmalı. Hristiyanlar pazar günü tatil yapmak isterlerse yapsınlar. Bir kişinin hakkına saldırmak doğru bir şey değil ama masonların Türk halkının %99'una saldırmaya hakkı da yoktur. Bu maddenin uygulanması nerede? Türk halkının 24. maddesinin uygulanması Türk hükümetini ve Erdoğan'ı Cuma gününün resmi tatil olduğuna karar vermeye mecbur kılmakta. Değili İslamist Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, kritik bir paylaşımda bulundular. Tüm devlet yetkilileri Allah önünde hesap verecekler. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, sokak röportajlarında izliyoruz, görüyoruz. Doğru düzgün namaz kılamayan gençler var. Bu gençlerin vebali, günahı kimde? Bu kadar yıl okullarda ne öğretiyorlar bu gençleri? Din kültürü öğretmenleri ne yapıyor? Ne iş yapıyorlar? Gerçek bir teşhis, açık bir izah. Hastalık itiraf ediliyor, buna çare bulunması lazım. Çünkü Allah Teala herkese hesaba çekecektir. Ben neden bu videoyu çektim? Çünkü buna mecbur kaldım. Allah Teala beni hesaba çekecek. Allah Teala Müslümanların cuma namazı kılmaktan men edildiğini gördüğünde ne yaptın diye hesap soracaktır. Ben de ya Rabb'i bir video çektim ve insanları buna davet ettim. Bununla ilgili pek çok video çektim derim. Allah Doktor Ali Erbaş'a da ne yaptın diye soracak. O da ben bununla ilgili hutbe verdim. Cuma gününün tatil edilmesini önerdim der. Bu yüzden ben ona devamlı bunu hatırlatmalısınız. Her hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gidip onu buna zorlamalısınız diyorum. Böyle yapmalısınız evet. Çünkü neticede kendisi solcuların baskısı altında. Buna ek olarak kendisi Rusya, Ukrayna, dolar, buğday, vergi vesaire krizleriyle meşguldür. Kafası çok yoğundur. Evet doğru. Bu konunun kendisine hatırlatılması lazım. Allah Teala her insanı hesaba çekecek. Bu yüzden ben Türkiye'deki tüm YouTuber, gazeteci, imam ve sorumlulara çağrıda bulunuyorum. Hepinizin cuma gününün resmi tatil olmasından söz etmeniz lazım. Çünkü Allah Teala hepimizi hesaba çekecektir. Facebook ve Twitter hesabı olan herkes bu konuyu yazsın. Instagram hesabı olan da cuma gününün resmi tatil olması için Cumhurbaşkanı Erdoğan'a mesaj atın. Allah hepinizi ve tümünüzü bu yüzden hesaba çekecektir. Beni duyan tüm Müslümanlara sesleniyorum buradan. Sultan Abdülhamit döneminde olduğu gibi Cuma gününün yeniden resmi tatil olması için mektup yazın. Zira Osmanlı döneminde Müslümanlar Türkiye'ye egemen olduğu sürece Cuma günü resmi tatildi. Cuma gününün resmi tatil olması Türklerin yeniden bir kez daha Türkiye'ye egemen olduğu anlamına gelir. Bu çok önemli bir şey. Tabii çocuklar namaz kılmayı bilmiyorlar çünkü aslında okullar onları namaz kılmasını yasaklıyor ve okullarda imam da yok. Diyanet işlerinin her okula bir imam tayin etmesi ne kadar güzel olurdu. Bu öğrencilerin hakkıdır. Öğle namazını kılması öğrencilerin hakkıdır. Kendisine bu hakkı öğretecek bir imamları yok. Çocuğun daha 3 yaşındayken namaz kılmasını öğrenmesi lazım. Çocuk 7 ila 10 yaşından önce namaza alıştırılmadı mı? Namaz kılmaz. Yani kılması çok zorlaşır. Evet, böyle olur. Bu bir gerçektir. Bugün Türkiye Anayasası şöyle diyor. Daha önce bunu arz etmiştim. Sanırım 16. maddeydi. Şöyle diyor, Türk hükümeti öğrencileri anne ve babanın isteği doğrultusunda yetiştirmekle yükümlüdür. Hristiyan çocuğu Hristiyan gibi, Müslüman çocuğu Müslüman gibi yetiştirmekle. Ama Türkiye'de yürürlükte olan sistem, Müslüman çocukları okulda namaz kılmayı yasaklıyor. Her okulda bir mescit var. Tüm okullarda küçük bir mescit var, hükümet bunu yapmış. Ancak çocuk olan öğrenciye kim namaz öğretecek? Kimse. Demek istediğim Türkiye'de Arapça bilinmiyor. Çocuk Fatiha'yı okuyamıyor, Kur'an'dan bir şey okuyamıyor. Tüm namazlarda Arapçadır. Peki öğrenci nasıl namaz kılsın? Mevcut uygulamayla hükümet öğrenciye yardım edilmesini yasaklıyor ve Allah Teala Müslümanları bununla hesaba çekecektir. Hatta Doktor Ali Erbaş'ın Milli Eğitim Bakanlığı'na gidip her okula bir imamın verilmesini istemesi çok iyi olur. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gidip baskı kurmaya çalışması gerekir. Her okula bir imamın verilmesinin anayasal bir hak olduğunu hatırlatması, Bugüne kadar bunun engellenmiş bir hak olduğunu söylemesi lazım. Türk halkının binde birini teşkil eden solcu layık masonların bu halka bunu dayatmaya hakları yoktur. Halkın %99'unu teşkil eden Müslümanlara düşüncelerini dayatamazlar. Bu nedir arkadaş? Binde bir orana sahip bir kesim tüm halka hükmediyor. Arkadaşlar, Türk aktivist Muhammed Erdoğan şöyle demiş. Türkiye Diyanet İşleri Başkanı, Müslüman memur ve öğrenciler için çalışma saatlerinin düzeltilmesini istiyor ki cuma namazını kılabilme imkanını elde etsinler. Bu bazı laikleri rahatsız ederek şöyle demelerine neden oldu. Türkiye Diyanet İşleri Başkanının gayesi pazar günü yerine cuma gününün resmi tatil olarak ilan edilmesidir. Laikler kim oluyor? Bunların halkın işlerine karışmamaları gerekir. Yani layıkların din işlerine karışmaması lazım. Layıklar neden Müslümanların cuma namazı kılmalarını yasaklıyor? Gerçekten çok ilginç. Müslümanların bir Hristiyanın pazar günü kiliseye gitmesine mani olma hakkı yoktur. Aynı şekilde Masonların da Türkiye'nin Müslüman halkının cuma namazını kılmasını engelleme hakkı yoktur. Artı İslami Parti olan yeniden Refah Partisi'nin başkanı olan Fatih Erbakan'a da bir mesajım var. Hükümete baskı kurma rolünü oynaması gerekir. Bu konuyu Erdoğan'a yöneltmesi gerekir. Her hafta Erdoğan'a gidip hatırlatması lazım. Bu Allah'ın kendisine yüklediği bir sorumluluk. Yani arkadaşlar Allah herkesi bu konuda hesaba çekecek. Aynı şekilde Fatih Erbakan'ı da çekecektir. Cuma gününün resmi tatil olması için Erdoğan'a hatırlattın mı? Cuma gününün resmi tatil olması için hükümete baskı yaptın mı? Her okulda bir imamın olması için hükümete baskı yaptın mı diye soracaktır. Çünkü imam okulda öğle ve ikindi namazını kıldıracaktır. Bunun için hükümete baskı yaptın mı diye sorulacaktır. Doktor Fatih Erbakan bunu yaparsa çok güzel olur. Çünkü bu Allah'ın ona yüklediği bir sorumluluktur. Dahası tüm beni duyanlar üzerine de bir sorumluluktur. Her gün Facebook, Twitter ve benzeri sosyal medya üzerinden bunun yazılması gerekmektedir. Bu durumu sözle değiştirmeye çalışmak demektir. Nitekim Resulullah şöyle buyuruyor. Sizden kim bir münker görürse onu eliyle düzeltsin. Eğer buna gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Bizim bu konuda dille yapacağımız şeyler var. En basitinden Facebook, Twitter, Instagram ve benzeri hesaplardan yazabiliriz. En basitinden bu bir münkerdir. Okul ve üniversite öğrencilerinin cuma günü namaz kılmalarının yasaklanması büyük bir münkerdir. İslam Partisi olan Hüdapar Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'ya da bir mesajım var buradan. Onun da Erdoğan'a gidip onunla görüşüp bunu kendisinden istemesi gerekmektedir. Hükümete baskı kurması lazımdır. Hükümeti sadece solcu, komünist ve masonların baskılarıyla baş başa bırakamayız. Bankalar, borsa ve benzeri gibi ekonomik masadahtlara göre ki bunlar Avrupa ekonomisiyle bağlantılı, cuma günün çalışması onlar için sorun değildir. Fakat Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde insanlar cuma günü çalışıyorlar. MEB derken 15 milyon öğrenciden söz ediyoruz. Neden bunlar cuma günü çalışıyor? Çevre ve Sağlık Bakanlığı vesaire bünyesinde çalışan insanlar neden cuma günü çalışıyor? Neden cuma günü onlara namaz için izin verilmiyor? Cuma günü resmi tatil yapın ve ilgililer pazar günü işe başlasın. Allah Teala'nın sözüyle konuyu bitirelim. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da şöyle buyuruyor. Ey iman edenler, cuma günü namaz için çağrı yapıldığında Allah'ı anmaya koşun. Bu bir emirdir. Allah'ı anmaya koşun ve alışverişi bırakın. Bu da bir emirdir. Bilirseniz bu sizin için çok hayırlıdır. Cuma günü eğitim, öğretim ve çalışmak şer'an haramdır. Çünkü Allah Cuma günü Allah'ı anmaya koşun, alışverişi bırakın diyor. Böyle emrediyor. Şöyle diyerek bitirelim. Allah Doktor Ali Erbaş'tan razı olsun. Erdoğan'ın Cuma gününü Türkiye'de resmi tatil yapması için dua etmekteyiz. Böylece bu kendisi için Allah'ın dilediği güne kadar sadakayı cariye olacaktır. Düşünün Sultan Alparslan Anadolu'yu fethettiğinde ve ezanın Anadolu'da okunmasına ve Müslüman olmalarına vesile olduğunda kılınan tüm namaz ve okunan tüm ayetlerin sevabı aynı zamanda Sultan Alparslan'a gidiyor. Aynı şekilde İstanbul Fatih Sultan Mehmet'in eliyle fethedilmiştir. İstanbul'da kılınan tüm namazlar, dualar ve benzeri Fatih Sultan Mehmet'in terazisinde sevap olarak tartılacaktır. Ve biz bunu anmaya devam edeceğiz. Aynı şekilde Cumhurbaşkanı bu büyük kararı alırsa ve cuma gününü resmi tatil yaparsa bu kendisi için bir sadaka-i cariye olacaktır. Düşünün okuldaki 15 milyon öğrenci Anadolu'daki köylerine dönüp İslami ölçüler içinde ailelerine giderlerse ve onlarla birlikte cuma namazını kılarlarsa, tüm bunun sevabı Diyanet İşleri Başkanı Doktor Ali Erbaş ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın terazisine konulacaktır. Türkiye'nin masonların etkisinden kurtulup, tamamen özgür olmasını Allah'tan niyaz ediyoruz. Cuma günü üzerinde baskının sürmesi ve çalışma günü olarak kalması, masonların Türkiye'ye egemen olmaya devam ettiğini gösterir. Aynı şekilde Sultan Abdülhamid'e yapılan askeri darbenin günümüze kadar sürdüğünü ortaya koyar. Sultan Abdülhamid'in düşürülmesinden sonra nasıl ki Emanuel Karasofi ile halife olmuştu, eğer Cuma günü bu hal üzere kalırsa öyleyse ilan edilmemiş diğer bir Emanuel Karasu bugüne kadar Türkiye halkına zulmediyor. Aynı şekilde bu güç Anadolu vesaire tüm yerlerde Müslümanları okul ve üniversitelerde İslami şiarlarla yaşamaya engel olmaya devam ettiği anlamına gelir. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sonuna Osmanlı Devleti'nde Masonlar adlı kitabı koyduk. Bu kitabı dinlemenizi istiyorum. YouTube'da izlemenizi istediğim videolar var. Facebook, Twitter ve Telegram kanallarımız da aşağıda. Onlara da katılın lütfen. Burada tarihi belgeseller var. İzlemenizi tavsiye ediyorum ve zile basarak kanalımıza abone olmanızı istiyorum. ve aleyküm ve rahmetullahi ve